Önceki bölümde Neural Network'ün ne olduğuna bakmış, küçük bir network'te giriş verilerinin ileri doğru nasıl hesaplanacağını göstermiştik. Nihayetinde girişler ile ağ sonuçları arasında bir fark denklemine ulaşmıştık. Bu haliyle problem biraz karışık gözüküyor. Olayı çok daha iyi anlayabilmek için biraz basit hale indirgeyelim. X ve W'ye bir değer atayıp çıkışı hesaplayabiliriz. Örneğin X'i bir, W'yi sıfır nokta dört alırsak çıkış değeri Y sıfır nokta beş yüz doksan sekiz olur. Beklenen çıkış değerinin de sıfır nokta iki yüz elli dört olmasını istiyor olalım. Önce fark denklemini oluşturalım. Hata fonksiyonunda artı değerler eksi değerleri yok etmesin diye farkın karesini alalım. Formül olarak bakarsak hata fonksiyonu istenen çıkış ile gerçek çıkış arasındaki farkın karesidir. Önceki videoda da gösterdiğimiz gibi fonksiyonun türevini alıp sıfıra eşitlemek bir fonksiyonun minimumunu bulmak için yeterli olacaktır. Bu formülümüzü şimdilik kenara koyalım. Dikkat ederseniz sistemde sadece W değerleri değişken. Y hesaplanmış değer, X giriş değerleri ve D de istenen değer. C'nin değişebilmesi sadece W'ye bağlı olduğundan C'nin W'ye göre türevini sıfıra eşitlemek gerekiyor. Ancak C'nin formülüne bakarsanız orada W yok, Y var. O da W'ye bağlı olarak değişiyor. Bu durumda türev için zincir yöntemini kullanabiliriz. C'nin Y'ye göre değişimi çarpı Y'nin W'ye göre değişimi bize C'nin W'ye göre değişimini verecektir. Burada kısa bir ara verelim ve sigmoid fonksiyonunun türevinin kendi cinsinden ifade edilebileceğini ekleyelim. Sigmoid fonksiyonunun türevi kendisi çarpı bir eksi kendisidir. Bunu da kenara koyalım ve formülümüze geri dönelim. Bildiklerimizi yerlerine koyduğumuzda C'nin W'ye göre türev denklemi çıkar. Yeni W değeri ise bu değerin bir sönümleme katsayısı ile çarpılmasıyla elde edilir. R genellikle sıfır nokta bir gibi küçük bir sayıdır ve türev adımlarının çok büyük olmasını engellemek içindir. Nihayetinde yeni W denklemi şöyle olur. Buraya kadar her şey iyi gözüküyor. Ancak doğru yolda ilerleyip ilerlemediğimizi anlamak için bir sağlama yapalım. Formülleri yerlerine koyalım ve hesaplamaları yapalım. Gördüğünüz gibi fark değerleri yavaş da olsa her adımda azalmakta. Demek ki doğru yoldayız. Çeşitli R değerleri için denemeler yapabilirsiniz. Network genellikle tek hücreden oluşmaz. Pek çok tabaka ve her tabakada birden çok hücre bulunur. Elde ettiğimiz sonucu genelleştirmeye hazırız. Programlama açısından bakarsanız her W için geriye doğru tüm değerleri hesaplamak gerekmez. Bunun yerine her adımda önceki adımda hesaplanan türev değerini ilgili W değeriyle çarpmak yeterli olur. Örnekte beş hücremiz var. Önce Y beşi ve D'yi bildiğimizden C'nin değerini hesaplayalım. Sonra W dört beş için az önceki formüldeki hesaplamayı yapıp bu değeri Y dört hücresinde saklayalım.
W üç dördü hesaplarken yapmamız gereken bu sayıyı o hücredeki y değişimiyle çarpmak. Daha kolay anlaşılabilmesi için önceki bloğu farklı renklerle gösterdim. Yani üç dört hesaplanırken denklemde sarı ile gösterilen yerleri bir kez daha hesaplamamıza gerek yok. Çünkü onlar zaten hesaplandı. Bu şekilde bir sonraki tabakaya gittiğinizde aynı senaryo tekrarlanır ve hesaplamalar çok kolaylaşır. Bu zincir takip edilerek ilk hücreye kadar hesaplamalar yapılır. Bu işleme hata sizin kabul edeceğiniz yere gelene kadar devam edilerek geriye doğru öğrenme tamamlanır.